YouTube kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Ben bugün çok iyiyim, çok da keyifliyim. Tamer'cim sen nasılsın? Evet, gayet güzel, her şey yolunda. Şimdi bugün neyi konuşalım biliyor musun? Biz kadınlar bazen erkekleri çıldırtıyoruz. Doğru mu, katılıyor musunuz? Neden çıldırıyorlar biliyor musunuz? Biraz sonra söyleyeceğim sebeplerden dolayı çıldırıyorlar ama biz de galiba bunu bilinçli yapmıyoruz. Yani şu sebeplerden dolayı çıldırtıyoruz demek zorundayım. Kelimelerimize bu anlamda dikkat etmek zorundayız. Çünkü erkekler bizim gibi elli tane şeyi bir arada akıllarında tutamıyor. Mesela şimdi bana yardım etsene Tamer, bana katılıyor musun bilmiyorum. Ben de bunları aslında görüşmelerimde, danışmanlarımda bana sorulan sorulardan çıkartıyorum. Mesela diyor ki bir danışmanım, ben beni sevmesinden hoşlanmıyorum diyor. Beni nasıl sevdiğini anlamıyorum diyor. Erkeğime diyorum ki e, beni sevmiyorsun. Hayda, bu sefer de diyor ki karşı taraf, nasıl sevmiyorum ya, yanındayım ya. Nasıl sevmiyorum, nasıl yani? Erkekler bu cümleyi duymaktan hoşlanmıyor, çıldırıyorlar. Sev beni. Sev beni de nasıl sev beni? Açık ve net olacaksınız. Beni günde on kere ara, yirmi kere mesaj çek, gel beni yanağımdan sekiz kere öp. Maalesef böyle. Erkekler böyle. Direkt adres göstermeniz gerekiyor. Sevginizi anlama diliniz var ise bana bunları yaparsan eğer beni sevdiğini anlarım demek gerekiyor. Beni sev. Böyle bir cümle yok. Varsa da erkek bunu kabul etmiyor ve reddediyor. Diğer maddede nedir biliyor musunuz? Beni anladığını hiç zannetmiyorum. Sen beni anlamıyorsun. Bir de bunu çok kullanır haldeyiz. Arkadaşlar, ben seni neden anlamıyorum diyor erkek. Çünkü cümleden hiçbir şey çıkartmıyor. Beni anladığını düşünmüyorum. Ne, ne düşünüyorsun peki? Böyle karışık cümlelere falan gerek yok arkadaşlar. Geçen gün seninle birlikteyken sana bir şey anlattım. Hatırlıyor musun? Dedim ki işte oradaki e, hikayede senin o anki tavrından çok hoşlanmadım ve buna ben çok bozuldum. Çünkü ben sana bunu söylemeye çalışmadım. Ben sana daha farklı şeyler anlatmak istedim ve bunu seninle konuşmak istiyorum. Beni anlamanı istiyorum. Lütfen bana vakit ayırır mısın? Erkeklere derseniz eğer, seninle konuşmam lazım. Konu nedir? Sen daha iyi bilirsin. Daha mı iyi bilirim? Çak kapatıyorsunuz telefonu.
Daha iyi falan bilmiyor. Erkek ne yapıyor biliyor musunuz? Size gelecek yoldan yolu sapıyor. Ya bu kadının şimdi problemi ne? Ben neyi unuttum gene? Neyi nerede atladım? Gene nereye takıldı bu kadın? Hiç böyle dolambaçlara falan gerek yok. Kendi aralarında bile böyle konuşmadıklarını düşünsenize. Kendi konuştuklarınızı düşünsenize. İki erkek bir arada diyor ki abi diyor seninle konuşmam lazım. Mevzu önemli. Hiç böyle konuşanı gördünüz mü? Ne diyor? Abi seninle benim bir paraya ihtiyacım var, konuşmamız lazım. Abi seninle şu bizim hatunu konuşmamız lazım. Yani o boşluğu dolduruyor. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Erkeklere böyle külfet cümlelerle gelmeyin. Yapmanız gereken şu. Hayatım geçen gün seninle bir araya geldiğimiz zaman beni anlamadığını düşündüm. Bu sebepten dolayı seninle konuşmak istiyorum. Konumuz da o geçen akşamki annemlerin kapısının önünde yaşadığımız tartışma. Lütfen bunu konuşalım dersin. Adam da ona göre kendini hazırlar. He, bu kadın takılmış der. Ona göre kelimelerini hazırlar. Buna göre hareket eder ve sizinle birlikte olur. Rahatlıkla, gönüllülükle birlikte olur. Ara sokaklara girmez. Direkt yanınızda bulunur. Bir de diğer soruyu da not almışım. O da biz neyiz? Erkeğe gidip diyorsunuz ki biz neyiz? Ne olacak bizim bu halimiz? Biz sevgili miyiz? Evlenecek miyiz? Çift miyiz? Böyle kargaşa sorular da var. Biz neyiz? Ne olacak bizim halimiz? Erkek, erkek bir anda panik oluyor bu konuda biliyor musunuz? Hiç kimseyi paniğe sokmayın. Biz neyiz sorusunu kendisinin sormasını sağlayın. O da şöyle olabilir. Hayatım bizim yaşadığımız şey biraz sanki arkadaşlıktan dışarıya çıktı gibi. Farklı bir şey yaşıyoruz sanki. Bir duygu akışının içerisine girdik. He, o desin ki evet ya biz neyiz acaba? Hani biz bence güzel bir sevgili olma yoluna girdik desin. Cümlelerin bazılarını ona bırakmak lazım. Ha evet, evet olabilir. Belki de diyecek ki biz arkadaşız. Dolayısıyla senin bu cümlenden sonra e, arkadaşlığımız da böyle gitmeli diyecek. Siz de e, bu durumun ne renk olduğunu anlayacaksınız. Ve ona göre arkadaş kalmak istiyorsanız devam edin. Ama arkadaş kalmak istemiyorsanız biz neyiz cevabını da bulmuş olacaksınız. O yüzden biz erkek arkadaşlarımızla, sevgililerimizle, eşimizle bir diyaloğa giriyorsak açık, net konu başlıklarını koyuyoruz. İçine de özetini yazarken neden bahsettiğimizi iletiyoruz. Ona göre bir araya geliyoruz. Ona göre telefonda seninle görüşmem lazım. Ee, sen ne yaptığını biliyorsun cümlelerinden uzak duruyoruz. Erkekleri çıldırtmıyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.